Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Değerli Hazirun, şu anda bugün buraya toplanmamızın sebebi değerli bir büyüğümüz olan Ekrem amcamızı ebediyete uğurlamak için toplanmış bulunuyoruz. Kendisine sorulacak kabir suallerine doğru cevap vermeyi kendisine muktedir eyle. Kabrini Kur'an-ı Kerim'in nuruyla pür nur eyle. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyleyip cehennem çukurları olmaktan muhafaza eyle. Geride bıraktığı eşine, dostuna, akrabayı talukatlarına sabrı cemiller, ecr ceziller ihsan eyle. Ve şu anda dualarımıza amin diyen şu kullarının aklını selim helal et.
Değerli cemaatimiz, değerli büyüklerimiz, bu saatte kılacağımız cenaze namazımızı dergâh-ı uluhiyetinde kabul eylesin. Yüce Mevlamız Kur'an-ı Kerim'inde bir ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah, bismillah. Kullu nefsin zâikatül mevti sümme Turcaun. Sadakallahul azim. Her nefis ölümü tadacaktır. Sonra tekrar geri bize döndürüleceksiniz. Alemlere rahmet olan Hazreti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde "Özkuru mevtâkum bil hayr." Vefat edenlerinizi arkasından hayırla yad ediniz. Şu anda musallada bulunan, manevi huzurunda bulunduğumuz merhum din kardeşimize dünyaya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Yüce Mevlamız şahitliğinizi, helalliğinizi kabul eylesin. Mevlamız kendisine gani gani rahmet eylesin. Rahmetiyle, merhametiyle, mağfiretiyle muamele eylesin. Geride kalanlara sabrı cemil, ecri cezil ihsan eylesin. Mevlamız şahitliğinizden dolayı sizlerden ebeden razı olsun.
Her kişi niyetine, Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun dört tekbirle hazır olan İmam-ı Azize.
Allahu Ekber.
Bak, cenaze al.